Ankara Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığı Aile Yaşam Merkezleri Şube Müdürlüğü'ne bağlı Meteoroloji Ders Çalışma İstasyonu'ndayız. Bölgeden gelen talepler doğrultusunda açtığımız 3. istasyonumuz aslında burası. 1000 metrekare üzerine kurulu sesli sessiz ders çalışma alanlarının bulunduğu, toplantı salonlarının, kütüphane hizmetinin verildiği, aynı zamanda dinlenme odalarının ve kafeterya hizmetinin de verildiği bir birim burası. Diğer birimlerimizle eşdeğer olarak burada da bölgedeki öğrencilerin özellikle merkeze gitmelerini ve oradaki yığılmayı engellemek adına buralarda daha rahat ders çalışabilecekleri, kolay hizmete erişim sağlayacakları birimler oluşturmaya gayret ettik. Öğrencilerimizin talepleri doğrultusunda çalışma saatlerini dönem dönem güncelliyoruz. Bu dönem için, yaz dönemi için sabah 10, akşam 8 saatleri arasında verimli ders çalışmak isteyen, motivasyonunu yüksek tutmak isteyen bölgede bulunan tüm öğrencilerimizi birimlerimizde ders çalışmaya davet ediyoruz.
Bence belediyenin böyle bir imkan sağlaması oldukça iyi. Çünkü burada çoğumuz üniversite sınavına hazırlanıyoruz ve genelde sessiz bir yer bulmak bizim için çok zor oluyor. Hem metronun girişinde olmasından kaynaklı hem de internet hizmetinden dolayı ben çok memnun kaldım açıkçası. O yüzden teşekkür ediyorum belediyeye böyle bir hizmet sağladıkları için.
Çalışma istasyonundan çok memnun kaldım. Çünkü Keçiören'de sessiz bir kütüphane bulmak çok zor. Büyük kütüphanelerin hepsi de ulaşım olarak biraz sıkıntılı. Ama buraya geldiğimizde sessiz bir şekilde çalışabiliyoruz.
Buradaki imkanlar gerçekten çok güzel. Hem sesli alanı var, sessiz alanı var. Bir de ben evde çalışamıyorum, yani evde dikkatim dağılıyor. Ama buraya gelince kesintisiz çalışabiliyorum 1-2 saat. Ulaşım falan da kolay.